Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ercan ve bugün sizlerle farklı farklı oyunlar serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu videomuzda Delta Force Black Hawk Down oynuyoruz. Arkadaşlar video e, sağdan ve soldan birazcık basık olacak. Neden olduğunu bilmiyorum. Bir video programında bir sorun oldu. Şey e, direkt normal şeyden çekmedi. E, oyun içi gösterimden. Ben de monitör yakalamadan çekiyorum. Öyle. Shadow Play'den çekmedim. Canım istemedi, ondan çektim. Çünkü zor oluyor ondan biraz yükseltiyor falan. E, videoda böyle gacırdama sesleri bayağı geliyor çünkü sandalyem gacırdıyor. Bilgisayarı taşıdım odama. İşte öyle videolar daha artık fazla geliyor. Hemen multiplayer de oynayabiliyoruz ama ben multiplayer oynamayacağım. Direkt single player'dan başlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle üç tane şey var. Campaign. Bunu sallayın. Marka Breakdown. Bunu açalım. Bakın buradan istediğimiz silahı seçiyoruz böyle. Ben genellikle bunu seçiyorum yani. Bu tarz silahları seviyorum. Buradan bunu alırım. Buradan da rocket launcher yerine he, roket alırım. Hadi bakalım. Load save mission. Hayır. Back new mission. Arkadaşlar öldü mü diğerkine geçeceğim. Yani ölerek gideceğim böyle. Yani öldü mü diğer oyuna geçeceğim. Öldü mü diğerkine geçeceğim. Bunu da hatırladığım kadarıyla tank ile gidiyorduk. Belki de tankla gitmeyiz. Ya bu oyunu arkadaşlar ben bilgisayarı ilk aldığımda ilk bu oyunu yükledim.
All right, men, let's load them up. I'll brief you on our mission as you head out. Coach, stay on that fifty with Team one.
Ne oluyor lan?
Let's move! Don't sh- Command, this is Convoy Lead.
Abi adam oluyor.
We're heading out now.
İnşallah sesler çok gelmez arkadaşlar.
Copy, Convoy Lead. Keep us apprised of your progress.
Bilmiyorum ama sesler çok da gelebilir.
Team one, listen up. A relief convoy bound for Corley has broken down and is taking enemy fire.
Böyle bunlar bizim adamlar.
You are to proceed to their position and provide security until a mechanic can get them rolling again.
Abi.
Understood?
Evet, headshot.
Roger that, Command. Any idea what they're up against?
Negative, Team one, but U N convoy trucks are getting their tires or engine blocks shot out almost daily.
Headshot. Oo. Abi. Lan onlar bizden mi? Abi ne yaptık ya? Neyse. River Raid. Evet. Bu da çok. Bu muydu ya? Benim sevdiğim bu muydu ki? Bilmiyorum ama inşallah benim sevdiğim budur arkadaşlar. Yo. Yok lan, benim sevdiğim diğer ki ya. Ortadakiydi herhalde. Şu sineği bir atalım. Kaç dakika? Saate de bakalım ya.
Victor three, a cache of arms is believed to be inside a warehouse four hundred meters south of you. Your men must capture these weapons and any intel before Deeds' forces can acquire them.
Evet. Buradan helikoptere ineceğiz.
We have an informant in the area who reports a secondary shipment in a nearby village.
Helikopter nereye gidecek? Güzel Helikopter şuraya gidecek.
We'll brief you on that situation once you find the weapon.
Bunların nasıl uçtuğunu bir unuttum ya.
Copy, Command. Are we clear to engage the enemy?
If the subject is armed, you are authorized to engage.
Ya.
Understood, Command.
Aa, shift.
We're searching for a warehouse full of weapons.
Abi shift gitti ya.
Move out and watch for civilians.
Görüşürüz canım.
Taking fire! Go for cover!
Bu, bu oyun arkadaşlar bir sürü ülkede yasaklandı. Niye yasaklandı bilmiyorum. Aa, onlar bizden lan. Ee, bakalım şöyle. Sağ tıkla zoom yapıyoruz. Koşarken zoom yapamazsınız asla. Bu oyun şey arkadaşlar. Birçok ülkede ne terörizm mi ne onu gösterdiği için yasaklandı. Sanıyorsam Türkiye'de de yasaklanmıştı, hatırlamıyorum ama. El bombası mı attı lan? Ya taş attı. Çat. Buradaki arabayı da patlatalım. Şuralarda bir yerde bir adam olması lazım. Dur ya, buralarda bir yerde bize sıkan adam olacak. Arabaları bilerek patlatıyorum. Hadi lan oradan. E şu anda saat bayağı bir geç olduğundan konuşamıyorum.
Cover me!
Şöyle tarayalım. Abi bizim adamı öldürdük. Ya ay anasını. Lan anasını satayım. Tövbe ya. Neyse ben sevdiğimden devam edeyim arkadaşlar sizlerle birlikte. Evet bu on. Ya şöyle fazla alsın ya. iki yüz mermi versin. yirmi tane alsın. Bu şuradan da tamam, bu olsun. Ben, ben en çok bunu seviyorum arkadaşlar. Çünkü bu bana daha da güzel geliyor. Şu anda mikrofonla biraz uzağım. İnşallah sesim güzel gelir. Çünkü bağıramıyorum gerçekten. Bayağı bir gece geç saat. Şöyle bakalım. Şimdi bizim şoför.
Victor three, this is Command. What's your status?
Sir, Victor three is still moving upriver and is just about at the docks.
Şöyle sudan yüzelim de.
I have the trucks in sight and they're actively distributing food supplies to locals.
Suda ateş edemezsiniz.
Keep your eyes open, Victor three. We've had more intel reports of ongoing raids against the relief convoys.
Roger that. We'll be on our toes.
Çok güzel bir oyun da. İşte ülkelerde yasaklandı. Bazı terör şeylerini falan gösteriyor diye.
Şimdi bakın şuralardan full terörist gelecek.
What the hell was that?
Aha geliyorlar.
We've got explosions! Movement! Coach, lots of movement south of the village. Incoming bandits!
Damn it! Okay, okay, return fire, but don't hit any civilians.
Abi gir gir. Gir.
Command, this is Victor three.
Abi lan ne yapıyorsun?
We are under attack from militia. Returning fire, over. Shots fired.
Victor three, bandits are almost certainly intending to raid the U N supplies. You must protect both the villagers and the food provisions.
Roger that, Command. Heads up. We need to protect the villagers and the food trucks.
Abi öldür öldür öldür. Vur vur vur. Her türlü. Abi vuramadım. Lan ne yaptım ben? Lan nasıl Q B S'tim ben?
We've got some inbound flatbeds coming your way.
Like hell!
Abi.
Breacher, move up and intercept them.
Roger that. Careful, more civilians up ahead.
Ne kadar kötü oynadım ben ya.
The civilians are fleeing! Check your fire!
Yep, they're scattering.
Oo abi ölüyor. Abi vur kaç vur kaç. Abi. Dur. Abi ölüyoruz ya. Ne kadar canımız azaldı. O yüzden.
This is Outpost one at the river!
Şimdi.
You got some bad boys headed towards you from the bridge! They'll be approaching you from the east!
Bakın. Şimdi ta şurada uzaklarda adamlar vardı da görükmüyor mu?
Roger that, Op one. Head to the south side and take cover in the village.
Aynen. Görükmüyor.
All right, men, let's shut them down.
Şimdi arkadaşlar. Roketin evet şöyle alalım. Oo. Tamam. Abi öl. Evet. Oo güzel vurdu be. Dur nereye geldi o? Şu araba bizim. Aa, tamam arkadakini öldürdük sanıyorsam. Şu taraflara bakalım. Abi mermimiz az ya. Aynen acil mermi bulmamız lazım.
Victor three, get back on mission!
Orada bir tane adam yerine çok mermi harcadık arkadaşlar. Orada keşke o kadar harcamasaydık. Ha bir de minimap'te şuralara buralara gidin diyorlar. Ya ben oralara hiç gitmiyorum. Her yerdeki adamların hepsini öldürüyorum. En son oralara gidiyorum.
I think that's it. The village is clear.
Victor three, head to Outpost one on the south side of the river.
Aynen şu anda sağ tarafta çatışma gibi bir şey var.
They're on a small riverboat like the one that brought you here.
Tamam canımızı da aldı.
On the way, Command.
Şimdi şöyle bir yerlerde bekle. Şimdi şuraya git diyor. De gidelim bakalım. Bu adam var ama ölmüş mü? Almışlar herhalde. Bakalım. Sen böyle abi öldüm. Evet. Lan ne kadar fail atıyorum ya. Oo, headshot. Abi bu bakın. Buradan aldık ya. Çimenlikten. Böyle E'ye Q'ya basarak sağa sola yapabiliyor. Sanıyorsam ha, G böyle miskin şeyleri. Şimdi arkadaşlar. Buradan çok bir ileri gitmeden şuradan adam temizleyelim. Hemen şurada var. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Az daha sekme şeyini de koyayım ya. Anca aldı. Şu bir. Şu iki. Bu anam için. Bu babam için. Bu da benim. Lan. Ha, bu da benim için. Bu da dedem için. Ve daha sayacağız arkadaşlar. Bir tane şöyle sudan gelen olacak. Hmm.
I got two vehicles headed toward the bridge.
Başka.
O P two, you have that two oh three handy?
Şu var. Şu öldü. Şunlar var.
Roger that. Grenade launcher's ready, willing, and able.
Mermiye kafana kafa atıyorlar ya.
Outstanding! O P two, shut down the bridge!
Abi öl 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 öl.
Here it comes. Get ready. Lead in sight. We got him! Nice shot! That should prevent any vehicles from crossing, at least for a few minutes.
Abi mermi sekiyor ya.
Victor three, recon the bridge and assess enemy strength.
Tamam, o öldü.
If the situation gets too hot, pull back and blow the bridge.
Oyun dondu. Geldi.
You must prevent further enemy incursions.
Ee, arkadaşlar ben yatacağım ya.
We'll sneak across for a closer inspection. Let's move out!
Ay oyun oyun. Tamam, geldi. Fail verdik. Burada öldürelim hemen kendimizi. Ölelim.
Take cover!
Bunlar flash bombası. Patlasın. Öldürürüz. Tek tek flash. Bunları böyle öldürelim. Ben şuraya ölmeye gidiyorum arkadaşlar. Adamları öldürsün diye. Kardeş öldür hadi, öldür, kapatacağım. Videoyu bitireceğim hadi.
Kafana. Hadi lan tek vurmalık işin kaldı hadi. Hadi bir mermi hadi. Aferin. Böyle de güzel bir oyun. Amerika'yız teröristlere karşı. Şöyle ana menüye gelelim. Hı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz be like butonuna, beğenmeden, beğenmediyseniz dislike'a, e, videoların daha hızlı gelmesi için abone ola, e, basın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Like atın.